Bir zamanlar Megalodon tüm okyanusa terör estiriyordu. Devasa boyutları ve jilet gibi keskin dişleri göz önüne alındığında buna şaşırmamışsınızdır. Öte yandan dünyada çok daha korkunç yaratıklar var olmuş ve hepsi Megalodon kadar büyük değil. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Megalodon'dan yüz kat daha korkunç yaratıklar hakkında bilgi edineceksiniz. Hadi başlayalım. Xiphactinus. Xiphactinus, gezegenimizde var olmuş en büyük kemikli balıklardan birinin adıdır. Canavarın boyu beş altı metreden fazlaydı. Birçok kişi bu balığı son derece obur bir yırtıcı olarak tanımlar. Bu kadar büyük bir bedenin beslenmek için birine ya da bir şeye ihtiyacı vardır. Xiphactinus bu konuda basit düşünen bir yaratıktı. Gördüğü her şeyi yutuyordu. Buna küçük balıklar, kaplumbağalar, pterozorlar ve genç mosazorlar da dahildir. Muhtemelen leş yemeye bile burun kıvırmıyordu. Bir şeyi yeme olanağı bulursa yerdi. Örneğin bilim insanları bir tanesinin midesinde iki metrelik bir balık bulmuştur. Muhtemelen bu kadar büyük bir avı yuttuğu için kendi oburluğundan ölmüştü. Obur balığımız yüzme konusunda da son derece becerikliydi. Hızı saatte altmış kilometreye kadar ulaşabilir ve hatta havadan av yakalamak için sudan dışarı atlayabilirdi. Bu durumda çok sayıda dişinin büyük faydası oluyordu. Çenesinin ucuyla bile hedefi kolayca yakalayabiliyordu. Liopleurodon. Derin suların bu canavarı yaklaşık yüz milyon yıl önce su altında yaşarken bir sonraki canavarımız ondan yaklaşık elli milyon yıl daha eskidir. Fakat evriminin daha geride olduğunu, daha az özelliği olduğunu falan düşünmeyin. Aksine Liopleurodon büyük ve dar bir kafaya, yoğun kaslı bir gövdeye, dört güçlü yüzgece ve kısa bir kuyruğa sahip tipik bir etobur plesiozordur. Yüzgeçlerini çırparak avını takip etmek için gerekli olan yüksek hıza ulaşırdı. Canavarın dişleri de başka bir hikaye. Çok büyüktüler. Uzunlukları kırk santim kadardı. Yuvarlaktılar ve çenelerinin ucunda enine kesitleri vardı. Avdan büyük et parçaları koparmak için ideal olan bir tür gül şekli oluşturuyorlardı. Canavarın büyüklüğüne gelince gerçekten devasa boyutlardaydı. Boyları on beş ila yirmi metreye varan bireyleri vardı. Büyük boyutu nedeniyle çok iyi beslenmek zorundaydı. Bu yüzden küçük balıkları avlayacak zamanı yoktu. Kabuklular ve halsiz dinozorlar avı oluyordu. Hayvanın saldırısına tepki verecek ya da bir şekilde ondan saklanacak zamanları olmuyordur. Teorik olarak ne kadar becerikli ve hassas olursanız olun, Liopleurodon'un gözü üzerindeyse yapabileceğiniz pek bir şey yok. İnanılmaz bir koku alma duyusu vardı. Bu yaratık suyun içinden tüm kokuları tam anlamıyla içine çekme ve tanıma yeteneğine sahipti. Bu yüzden köpek balıkları çok eski zamanlardan beri hızlı yeme alışkanlığı geliştirmişlerdir. Aksi takdirde bir Liopleurodon yüzerek gelir ve avını Shonisaurus rakibinden kapardı. Shonisaurus.
Şimdi Shonisaurus adında bir başka sualtı yırtıcısına geçiyoruz. Bu ismin size pek bir şey ifade etmediğinden eminim. Ancak bunun tek nedeni geçmişin en büyük sualtı sakinleriyle ilgilenmemenizdir. Shonisaurus o kadar büyüktü ki sadece kafası bile bir araba büyüklüğündeydi. iki yüz milyon yıldan daha uzun bir süre önce dünya okyanusunda yaşıyordu ve neyse ki bugün böyle bir yaratık hiçbir yerde bulunmuyor. Eğer bir yerlerde böyle en az bir tanesi olsaydı onu hemen fark ederdik. Yaratığın toplam uzunluğu yirmi metreden az olmadığı ve ağırlığı seksen tonu aştığı için ünlü antik köpek balığı Megalodon ile karşılaştırılabilir. Bana kalırsa bu yaratık Megalodon'dan yüz kat daha korkunç. Bilim insanları uzun zamandır bu yaratığın nasıl avlandığı konusunu tartışıyorlar. İlk başta sadece su altında emebildiği kadar çok mürekkep balığı emdiği düşünülüyordu. Daha sonra dişleri bulundu ve insanlar fikirlerini değiştirdi. Canavarın balık avladığını ve tıpkı modern dişli balinaların yaptığı gibi sürüler halinde yuttuğunu düşünmeye başladılar. Fakat hala tam bir cevaba ulaşılamamıştı. Aradan biraz daha zaman geçti ve araştırmacılar Shonisaurus'un başka dişlerine rastladılar. Dişler on iki nokta yedi santim buluyordu. Bu da tek bir anlama geliyordu. Dev yaratık bilim insanlarının gözünde bir sürüngen haline geldi. Bugün insanlar timsah prensibine göre yaşadığına inanıyor. Deniz yosunlarının arasında bir yerde saklanıyor. Avını gözüne kestirince ustaca bir hamleyle onu yakalayıp canlı canlı yutuyor. Deinosuchus. Elbette tarih öncesi dünyada sadece sualtı canavarları yoktu. Karada da pek çok anormal canavar vardı. Şimdi size anlatacağım şey onlar hakkında en az sualtı canavarları kadar ilginç olacak. Son canavarı bir timsahla kıyasladığımıza göre konudan çok uzaklaşmayalım ve tarih öncesi bir canavar timsah olan Deinosuchus'a bakalım. Çenesine birkaç insan sığabiliyordu ve güçlü dişleri tarih öncesi hayvanların kemiklerini, kabuklarını ve kafataslarını kolayca kırabiliyordu. Modern timsahlarla aynı şekilde avlanır. Devasa vücudunu su altında saklardı. Bu dev dikkatsiz bir ava sinsice yaklaşır ve aniden saldırırdı. Her türden dinozor, otçullar, etçiller onun darbeleri altında kalırdı. Neyi nerede yiyeceği de umurunda değildi. Bazılarınız şimdi kesinlikle Tiranozoru düşünmüş ve hangisinin daha güçlü olduğunu merak etmişsinizdir. Evet, Tiranozor hiç fena değil ama o bile Deinosuchus'un gücü altında ezilirdi. Düşünecek ne var ki? Örneğin dişlerini ele alalım. Bu timsahın dişleri o zamanki diğer yırtıcı hayvanların dişlerinden onlarca kat daha güçlüydü. Avlarının kemiklerini oyuncak gibi kırabilirlerdi. Ayrıca Tiranozor gezegende Deinosuchus'un yok olmasından çok sonra ortaya çıktı. Bu yüzden aralarında destansı savaşlar olmadı. Arthropleura.
Ne kadar küçük bir şey bu. Ne kadar küçük ve savunmasız. Ağaçların ve yaprakların arasında yavaşça sürünüyor. Kuşlardan ve yırtıcılardan saklanıyor. Günümüzde insanlar kırk ayaklara aşağı yukarı böyle tepki veriyor. Gel gelelim aynı yerde yaklaşık üç yüz milyon yıl önce olsaydınız muhtemelen bu kırk ayakların büyük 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 bin kuşak büyük bir dedesini görürdünüz ve size kesinlikle aynı olumlu duyguları uyandırmazdı. Arthropleura adı verilen bu yaşlı canavarın boyu iki buçuk metreye ulaşabiliyordu. Ayrıca tek kelimeyle muhteşem bir zırhı vardı. Zırhı onu her türlü saldırıya karşı koruyordu. Her konuda donanımlıydı. Hızlı hareket ediyordu. Birinci sınıf bir zırhı vardı ve büyüktü. Pac-Man oyununda olduğu gibi sürünerek önüne çıkanı yutuyordu diye düşünebilirsiniz. Ama bu hayvan aslında vegandı. En sevdiği şey taze ottu. Kırk ayağın diğer yırtıcıları parçalama yeteneği yoktu. Bunun için gerekli kaslara sahip değildi. Ağırlığı da zamanına göre fazla sayılmazdı. Sadece elli kiloydu. Arthropleura sadece bitki yiyordu ama çok aktif bir şekilde yılda bir tondan fazla. Ayrıca benzersiz bir özelliği vardı. Diğer tarih öncesi yaratıklar birbirlerini parçalara ayırırken bu barışçıl dostumuz çalılıklar arasında dolaşan bir bahçıvandı. Arthropleura bitkiler için bir kurye görevi görerek her türden sporu ileri taşıyordu. Meganeura. Uzunluğu bir yetişkinin boyunun yaklaşık dörtte biri kadar olan eski bir yusufçuktur. Böcek, modern akrabaları olan diğer küçük böceklerle tamamen aynı şeyi yiyordu. Bununla birlikte boyut farkı nedeniyle Meganeura balıkların yanı sıra uygun büyüklükteki amfibileri de yemekten çekinmiyordu. En önemli özelliği olan güçlü kanadı, suya inmesine, başarılı bir şekilde avlanmasına ve daha büyük yırtıcılara av olmadan zamanında havalanmasına yardımcı oluyordu. İlave damarlar ve kavisler sayesinde Yusufçuğun herhangi bir risk almadan havalanmasını sağlıyordu. Bu arada ilginç bir bilgi öğrenmek ister misiniz? Bu yaratık bilim insanlarını bir süre afallattı. Bir şekilde Meganeura'nın kalıntılarını buldular ve varlığını doğruladılar. Ancak mantıken düşündüklerinde bu yaratıklar dünyada hayatta kalmış olamazdı. Bunu düşündüren şey yaratığın farklı solunum sistemiydi. Oksijen dokulara pasif olarak sağlanıyordu. Bu da bireylerin büyüklüğüne çok katı kısıtlamalar getirmeliydi. Meganeura'nın var olduğu dönemde oksijen oranı daha yüksekti. yüzde on ila on beş daha yüksek. Spinosaurus. Bilim insanlarının varlığından kesinlikle şüphe duymadıkları Spinosaurus, en büyük ve en önemli tarih öncesi yırtıcı unvanı Tiranozor ile yarışabilecek en ünlü tarih öncesi yaratıktır.
Ne var ki hangisinin daha büyük olduğunu belirlemek muhtemelen imkansız çünkü bilim insanları tarafından bulunan kalıntılar buna yetmiyor. Bazıları Spinosaurus'un yirmi tondan daha ağır olabileceğine inanırken diğerleri maksimum ağırlığının on ila on iki ton olduğundan emin. Her halükarda bizim için o kadar da önemli değil. Spinosaurus çok büyüktü. Bu reddedilemez bir gerçek. Ayrıca uzun bacakları ve sığ su kütlelerinde devriye gezmeye yakınlığı vardı. Yani karada dolaşabilir, av arayabilir ve kimseyi bulamayınca suya girip orada avlanmaya başlayabilirdi. Spinosaurus'a bu konuda devasa çenesi ve yüzlerce kişi yardımcı oluyordu. Sudayken obur köpek balıklarıyla kıyaslanabilirdi. Hatta kavrama gücü çok daha güçlüydü. Eğer avını ağzına alırsa avın kurtuluşu yoktu. Suda yüzmeden avlanıyordu. Suyun üzerinde yürüyor ve yukarıdan aşağıya saldırıyordu. Bu konuda daha önce bahsedilen uzun çenesi ve karanlıkta bile onu hayal kırıklığına uğratmayan harika görme yeteneğini kullanıyordu. Bugünlük bu kadar. Size en korkutucu gelen yaratıklar hangileri? Yorumlarda görüşlerinizi bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.